Sevgi kuramı Eric Fromm. Sevgi insanın varoluş sorununun yanıtı. Sevgiye ilişkin tüm kuramlar insan kuramıyla, insanın varoluş kuramıyla başlamak zorundadırlar. Hayvanlarda biz sevgiyi ya da sevginin benzerini onların içgüdüsel yapılarının parçaları olarak ilişkiler halinde buluruz. İnsandaysa bu içgüdüsel yapının sadece kalıntılarını görmekteyiz. İnsanın varoluşunun temelindeki gerçek, hayvanlar aleminden, içgüdüsel uyumdan çıkarak tümüyle kopmasa da doğaya egemen oluşundadır. O doğanın bir parçasıdır ama kopmuştur ondan. Geri dönmesi olanaksızdır artık. Bir kez kovulmuştur cennetten. Ki doğayla bütünleşmesinin ilk ifadesidir bu. Geriye dönmeye yeltenirse eğer, melekler ateş saçan kılıçlarıyla yolunu keseceklerdir. İnsan ancak aklını kullanarak bir daha elde edememek üzere yitirdiği insanlık öncesi uyumun yerine yeni insanca bir uyum koyarak ilerleyebilir. İster birey, ister tüm insan soyu olsun, doğumuyla kesin olan, içgüdüler kadar kesin olan bir ortamdan belirsiz, kararsız ve açık bir ortama fırlatılıverir. Sadece geçmişe ilişkin kesinlik vardır. Geleceğe ilişkin, çok uzaklardaki ölümden başka kesin olan bir şey yoktur. İnsan zekayla ödüllendirilmiştir. O, kendi kendini bilen bir yaşamdır. Kendisinin diğer insanların geçmişinin ve gelecekte olan onu bekleyen olasılıkların farkındadır. Kendi kendinin ayrı bir varlık olarak bilincinde olması, yaşam süresinin kısalığını, kendi kararıyla doğmayıp, belki sevdiklerinden önce, belki de onlardan sonra ama kendi isteği dışında öleceğini bilmesi, yalnızlığının ve ayrı olmasının farkında olup, doğal ve toplumsal güçler karşısında çaresiz kalışı, insanın ayrı ve kopuk yaşamını çekilmez bir hapishaneye çevirmektedir. Eğer bu hapishaneden kurtulup dışarıya çıkamaz, kendisini dış dünyayla, bir başka insanla ya da düşünceyle bütünleştiremezse çıldırır. Ayrı olma duygusu huzursuzluğu doğurur. Daha gerçeği bu tüm huzursuzlukların kaynağıdır. Ayrı olmam demek, insanca güçlerimi kullanma olanağından yoksun bırakılmam demektir.
Ayrı olmam demek, çaresiz olmam, dünyayı, eşyaları ve insanları etkin bir şekilde kavrayamamam, dünya üzerime çullandığında direnecek gücü bulamamam demektir. Böyle ayrı olmak şiddetli huzursuzluk kaynağıdır. Bunun yanında utanç ve suçluluk duygusu da yaratır. Ayrı olmaktaki bu utanç ve suçluluk İncil'de Adem ile Havva öyküsünde anlatılmaktadır. Adem ve Havva iyilik ve kötülük bilgisi ağacının meyvesini yedikten, Tanrı'ya baş kaldırdıktan, doğadaki ilk hayvansal ahenkten kurtularak insanlaştıktan, bir başka deyişle insan olarak doğduktan sonra gördü ki çıplaktılar ve utandılar.